En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 28 Aralık 2021, ben Ferhan Köseoğlu. Gündemin öne çıkan sıcak başlıklarıyla karşınızdayız. Koronavirüsün omikron varyantının etkisindeki Avrupa'da koronavirüs önlemleri sıkılaştırılıyor. Ülkeler peş peşe önlemleri sertleştirmeye başladı. Almanya'da aşı zorunluluğunu gündemine aldı. Peki halk ne düşünüyor? Detayları birazdan paylaşacağız. Almanya 1 Ocak 2022'ye birçok değişiklikle giriyor. Ehliyet yenileme zorunluluğundan çocuk parasına yapılacak zama kadar birçok değişiklik söz konusu olacak. Tüm detayları birazdan paylaşacağız. Almanya'da 9. sınıf öğrencilerine verilen matematik ödevinde Türkiye kökenlileri rencide eden soru tepkiye neden oldu. Yayın evinden açıklama var. Bu konunun detaylarını da birazdan aktaracağız. Daha birçok sıcak başlık bizi bekliyor. Camia'da Gündem başlıyor. Omikron varyantı sonrası vaka sayılarının rekor kırdığı Almanya'da hükümet aşı zorunluluğunu tartışıyor. Almanya Başbakanı Olaf Scholz da yeterince kişinin aşı olmadığını belirterek aşı zorunluluğunun getirilmesinden yana olduğunu, bu konuda yasal düzenleme yapılacağını duyurdu. Almanya'da halkın çoğunluğunun da Covid-19 salgınının yayılmasının önüne geçmek ve hastane kapasitelerinin sınırına dayanmaması için genel aşı zorunluluğu getirilmesine olumlu baktığı ortaya çıktı.
Alman hükümeti Covid-19'a karşı aşılama kampanyasının başladığı Aralık 2020'de aşı zorunluluğu getirilmeyeceği konusunda söz verse de salgında vakaların artması ve yeni varyantların ortaya çıkması üzerine aşı zorunluluğu konusu gündeme taşındı. Halkın %74'ünün Covid-19'a karşı ilk doz aşıyı yaptırdığı Almanya'da siyasetçiler bu kararın ardından aşılama oranını daha da yükseltmek için genel bir aşı zorunluluğu getirilmesi gerektiğini savunmaya başladı. Almanya Başbakanı Olaf Scholz da 8 Aralık'ta göreve başlamasının ardından yeterince kişinin aşı olmadığını belirterek aşı zorunluluğunun getirilmesinden yana olduğunu, bu konuda yasal düzenleme yapılacağını duyurdu. Birkaç ay öncesine kadar genel aşı zorunluluğuna karşı çıkan Alman halkının çoğunluğuysa artık bu duruma olumlu bakmaya başladı.
Klar, die Krankenhäuser werden ja schon wieder gefüllt, ne? Und ich möchte sowas nicht haben. Also da bin ich dafür die Impfpflicht, ja?
Für jeden anderen ist eine freie Entscheidung, aber ich sträube mich so ein bisschen gegen die Pflicht, obwohl ich es selber schon gemacht habe jetzt. Also ich habe mich freiwillig impfen lassen, ist ja okay.
Nicht aus ihren Häusern zerren und sagen, du musst dich impfen lassen, sondern ja, die, die absolut sich nicht impfen lassen wollen, die sollten nicht gezwungen werden, aber für die müssen dann halt andere Regeln herrschen, als für die, die sich impfen lassen.
Alman ikinci televizyon kanalı ZDF'nin yaptırdığı ankete göre Almanya'da halkın %68'i genel aşı zorunluluğu getirilmesini isterken %31'i ise buna karşı çıkıyor. Almanya'da ilk adım olarak sağlık personeline aşı zorunluluğu getirilmişti. Federal Meclis'te ay ortasında alınan kararla hastane, bakım evi ve huzurevi gibi yerlerde çalışanların 15 Mart 2022'ye kadar aşılandıklarını veya iyileştiklerini kanıtlamaları gerekiyor.
Almanya'da koronavirüs önlemleri ve aşıya karşı düzenlenen gösteriler sürüyor. Ülkenin pek çok kentinde yeni tip koronavirüs önlemlerine karşı gösteriler düzenlendi. Bautzen kentinde düzenlenen izinsiz gösteride göstericilerle polis arasında arbede çıktı.
Almanya'da korona karşıtları Noel tatili sonrası yine sokaklara döküldü. Özellikle Doğu Almanya eyaletlerinde yapılan gösterilerde taşkınlık çıkaran göstericiler zaman zaman polise mukavemet gösterdi. Korona vaka sayılarının yüksek olduğu Saksonya eyaletinde binlerce kişi tatil sonrası yine sokaklardaydı. Bautzen kentinde izinsiz gösteriyi engellemek isteyen polise şişe ve maytap fırlatıldı. Gösterilerde birçok polisin yaralandığı belirtildi. Ayrıca polis ve kamu araçlarına da zarar verildi. Polis 195 kişiyi gözaltına aldı ve 23'ü hakkında gösteri yasasına muhalefet, kolluk güçlerine mukavemet ve kamu malına zarar verme suçlamasıyla suç duyurusunda bulundu. Ayrıca 183 kişiye de para cezası kesildi. Dresden kentinde de polisin engellemesini delmeye çalışan göstericiler polisle çatıştı. Polis biber gazı kullanmak zorunda kaldı. Leipzig'te de 300'e yakın kişi izinsiz olarak spontan toplanarak gösteri yaptı. Toplu taşıma araçlarının geçişine izin vermeyen göstericilere polis müdahale etti.
Almanya'da korona vaka sayılarının yüksek olmasından dolayı gösterilerde en fazla 10 kişinin toplanmasına izin veriliyor. Ancak korona karşıtları birçok yerde spontan etkinlikleriyle izinsiz gösteri düzenliyor. Pazartesi gününden itibaren korona yasaklarının başladığı Mecklenburg-Vorpommern eyaletinde de farklı bölgelerde yapılan gösterilere yaklaşık 15.000 kişi katıldı.
Fransa, Omikron varyantının yayılmasını engellemek için tedbirleri sıkılaştırdı. Yeni önlemleri Cumhurbaşkanı Macron başkanlığında gerçekleştirilen toplantı sonrası Başbakan Jean Castex açıkladı. Alınan yeni önlemler kapsamında şehir merkezinde maske kullanımı zorunlu olacak. Mümkün olan herkes haftanın en az 3 günü evden çalışacak.
Fransa 23 Aralık'ta salgının başından bu yana en yüksek vaka sayısının kaydedilmesinin ardından Covid-19'un Omikron varyantının yayılmasını durdurmak için ek önlemler aldı. Başbakan Jean Castex ve Sağlık Bakanı Oliver Véran'ın duyurduğu yeni önlemlere göre etkinliklere katılımlar iç mekanlarda 2000 ve dış mekanlarda 5000 kişiyle sınırlandırılacak. Spor arenalarında, sinema, konser gibi kültürel etkinliklerde ve toplu ulaşımda yeme içme yasaklanacak, bar ve kafelerde gıda maddelerinin tüketimi ayakta değil, sadece oturarak yapılabilecek. Şehir merkezinde maske kullanımı zorunlu olacak. Mümkün olan herkes haftanın en az 3 günü evden çalışacak. 28 Aralık'tan itibaren ikinci doz aşının üzerinden 3 ay geçen herkes hatırlatıcı dozu alabilecek, iki aşı arasındaki süre en fazla 4 ay olacak. Bugünden itibaren geçerli olacak tedbirler 3 hafta sürecek. Covid-19 test sonucu pozitif çıkanlar ve temaslılar için karantina süresi haftanın sonu itibarıyla sınırlandırılacak. 23 Aralık Fransa'da 91.608 ile salgının başından bu yana en yüksek günlük vaka sayısının tespit edildiği gün olmuştu.
Almanya'da yeni yılda pek çok değişiklik yürürlüğe giriyor. En önemli değişikliklerden biri ehliyet değiştirme mecburiyeti oldu. Yürürlüğe girecek değişiklikler arasında ürünlerin kalite garantisinin uzatılması da yer alıyor. Yeni yılda asgari ücrete de cüzi bir artış öngörülüyor. Ayrıca dar gelirli aileler için yapılan çocuk parası ödeneği de çocuk başına aylık 205 Euro'dan 209 Euro'ya çıkarılıyor. Yani ortalama 4 Euro'luk bir artış söz konusu burada da. Peki yeni yılda bizi başka hangi yenilikler bekliyor? Detaylar haberimizde.
Almanya'da yeni yılda pek çok değişiklik yürürlüğe giriyor. En önemli değişikliklerden biri de ehliyet değiştirme mecburiyeti olacak. Ehliyet değiştirmede 2032 yılına kadar devam edecek süreç 2022 yılında başlıyor. Yeni ehliyetlerin değiştirme süreleri 1953 ila 1998 tarihleri arasında doğanlarda doğum tarihlerine göre gerçekleştirilecek. 1 Ocak 1999'dan sonra doğanlar içinse ehliyete alış tarihleri dikkate alınacak. 1953-1958 doğumlular için ehliyet değişiklik süresi 19 Ocak 2022 tarihinde bitiyor. Zamanında değiştirilmeyen ehliyetler için polis kontrollerinde 10 avro ceza uygulanacak. Ehliyet değişikliği için 25,30 avro değişiklik ücreti ödenecek. Yılbaşından itibaren Almanya'da ana babası ayrı yaşayan çocuklar için ödenen asgari geçim ödeneği de artıyor. Buna göre 5 yaşına kadar olan çocuklar için yapılan ödenek 396 avroya çıkacak. 6-11 yaş aralığındaki çocuklar için de 455 avro ödeme yapılacak. 12-17 yaş arasındaki çocuklar içinse yardım 533 avro olacak. Dar gelirli aileler için yapılan çocuk parası ödeneği de çocuk başına aylık 205 avrodan 209 avroya çıkacak. 1 Ocak 2022 tarihinden itibaren plastik içecek şişelerinden alınan depozito mecburiyeti meyve ve sebze suları için de uygulanacak. İçecek kutuları da depozito mecburiyetine dahil edildi. 1 Ocak 2022 tarihinden itibaren ürünlerin kalite garantisinde tüketici lehine yapılan düzenlemelerde yürürlüğe giriyor. Buna göre alış esnasında belli olmayan ancak ürünün alıştan önce hatalı olduğu tespit edilmesi durumunda tüketici bu ürünün değiştirilmesini 6 ay içinde değil de 1 yıl içinde isteyebilecek. 1 Ocak'tan itibaren marketlerde plastik poşet kullanımı tamamen yasaklanıyor. Ancak meyve ve sebze reyonlarında ince plastik poşetlerin kullanımı devam edecek.
Almanya'da öğrencilere verilen ev ödevindeki ırkçı bir soru büyük tepki çekti. 9. sınıf öğrencilerine verilen ödevde Türkler uyuşturucu satıcılarıyla bağdaştırıldı. Yayın evi olayın soruşturulduğunu açıkladı. Başka bir çocuk kitabında da Türkiye'ye giden küçük bir kız çocuğunun başörtüsü takmadığı için dövüldüğü anlatılıyor.
Almanya'da Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde bir okulda 9. sınıf öğrencilerine verildiği iddia edilen bir ödevde Türklerin uyuşturucu satışıyla bağdaştırılması sosyal medyada tepki çekti. Öğrencilere verilen ödevde her zaman bozuk paraya ihtiyacı olan Ahmet'in 10 avro kağıt parayı bozdurmak için uyuşturucu satıcısına gittiği yazıyor. Ev ödevini Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde öğretmenlik yapan Bahar Aslan, Twitter hesabından paylaşarak tepki gösterdi.
Günlük yaşamda buna benzer durumla karşılaşan birçok öğretmen ve veli olduğuna dikkat çeken Aslan, Eyalet Eğitim Bakanlığı'nda bağımsız bir ayrımcılıkla mücadele birimi kurulması çağrısında bulundu. Kitabın yayımcısı Cornelsen Verlag, Almanca yayın yapan İslamik'e yaptığı açıklamada konunun soruşturulacağını, okulda çoğulculuğu ve karşılıklı saygı anlayışını kendilerine görev bildiklerini ifade etti. Bu arada Almanya'da başka çocuk kitaplarındaki ırkçı ve İslam düşmanı ifadelerinde olduğu tespit edildi. Bu tespitlerden birisi de Lippels Traum adlı çocuklara yönelik romanda ortaya çıktı. Kitapta Hamide isimli küçük Müslüman kız Türkiye'deki tatilini Alman arkadaşına anlatırken sokağa çıktığında başörtüsü takmadığı için halası tarafından dövüldüğünü anlatıyor. Matematik ödevindeki ırkçı soru gibi bu kitaptaki ifadeler de sosyal medyada tepki çekti.
Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.